North Sporth başlıyor. Ben Şeyda Ateş. Spor X'te yayınlanan habere göre gelecek sezon için şimdiden kolları sıvayan Süper Lig ekiplerinden Samsunspor, İtalyan yıldız Marco Verratti'yi transfer listesine aldı. Kariyerine Pescara'da başlayan Verratti, 2012'de 12 milyon euro karşılığında Fransız ekibi Paris Saint-Germain'e transfer olmuş ve 11 yıl boyunca bu formayı terlettikten sonra Eylül 2023'te de Al Arabi'ye gitmişti. Katar temsilcisinde bu sezon 17 maça çıkan Verratti, 4 gol, 4 asistlik performans gösterdi. Başkan Yüksel Yıldırım'ın teknik direktör Rice'la bu konuda bir görüşme yaptığı da belirtildi. 2023'te 45 milyon euroya Katar ekibine transfer olan Verratti'nin yeniden Avrupa'ya dönmek istediği biliniyor. 55 kez İtalyan milli takımında forma giyen 1.65 boyundaki yıldız futbolcu, merkez orta saha ve ön libero oynuyor. 32 yaşındaki futbolcunun Avrupa Kupası'na kalması durumunda Samsunspor'da oynamaya sıcak bakabileceği söyleniyor.